Merhaba arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kaynar suyla karışık turşu yapacağız. Çıtır çıtır bir turşu olacak. Ben salatalık ve fasulye kullanarak yapacağım arkadaşlar. Böyle turşuluk bir fasulye çeşidim var ve minik salatalıklarım var. Siz sadece salatalıktan ya da tek malzemeden ya da istediğiniz birkaç malzemeyi karıştırarak bu tarifi uygulayabilirsiniz. Sarımsağımız var yine 3-4 diş kadar. Kaya tuzumuz var. 1 kiloluk kavanoz için 2 tepeleme tatlı kaşığı kullanacağım. Bir çay bardağı, küçük bir çay bardağı sirkemiz var. Tane karabiber ve defne yaprağı aromatik bir tat vermesi için seviyorsanız eğer, sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ve son olarak kaynar suyumuz var arkadaşlar. Şimdi sarımsaklarımızı atarak başlayalım kavanozumuza. 3-4 parça şöyle atalım. Evet, sonrasında salatalıklarımızı atalım. Şu uygun açıyı yakalamaya çalışıyorum. Evet, sanırım şu şekilde iyi. Çıtır çıtır olmasının yanı sıra çok çabuk olgunlaşan bir turşu. Kaynar suyla olduğu için bir hafta 10 gün sonrasında yemeğe hazır hale geliyor arkadaşlar. Şöyle düzgün koymaya çalışıyorum ki yerden de tasarrufumuz olsun. Yine şuradan birkaç sarımsak, defne yaprağımız, bir çay kaşığı kadar karabiber ve doldurmaya devam edelim. Evet, en son üzerine birkaç parça daha sarımsak koyuyorum. 2 tatlı kaşığı tepeleme tuzumuzu ilave ediyorum. 1 çay bardağı sirkemizi koyuyorum. Ve son olarak suyunu koyup kapatmamız kalıyor arkadaşlar. Şimdi ocaktaki kaynayan suyumu alacağım. Evet, ocaktan aldığımız suyu kaynar kaynar şişemize boşaltıyoruz.
Dikkatlice kapağını kapatalım. Şöyle bir havlu yardımıyla tutacağım altından. Ve iyice sıkılıyorum. Sonrasında ters çevireceğiz arkadaşlar. Bir 4-5 saat bu şekilde dursun. Ve zaten vakumlamış oluyor. Saklaması da kolay sonrasında. Açılana kadar bozulmadan, sıcak soğuk derdi olmadan kalabiliyor. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Yapacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Geri dönüşlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.